Gelen evsel atıkların arıtılarak, arıtılaraktan dediğimiz ileri biyolojik e, arıtma sistemi şeklinde e, işte fosfor, azot ve karbondan arındırılıp daha temiz bir şekilde e, bu başka bir ortama verilmesi. Ama e, İzmir'in nüfusu tabii üç milyon değil. Özellikle de son yıllardaki çok fazla göçten dolayı bir e, nüfus dört buçuk milyonlara beş milyonlara kadar çıkmış vaziyette. Dolayısıyla Çiğli arıtma tesisinin kapasitesinin büyütülmesi gerekiyor. Bu su arıtılmadığı takdirde Körfez'in içerisinde e, başka bir e, kirlilik e, yükü artırıyor. Bu kirlilik yükü ne oluyor? E, kirlilik yükü arttığı zaman da e, deniz ortamındaki organizmalar farklı şekillerde davranıyor. Daha kötü organizmalar ortaya çıkıyor ve deniz yaşamını olumsuz etkiliyor. Çiğli arıtmadan çıkan suların e, ileri biyolojik şekilde olması e, deniz ortamının da daha e, canlı hale gelmesine neden olup kirletici organizmaları daha da azaltmak anlamına geliyor. Karasal e, alandan gelen başka kirlilikler de var. E, çevresi ve havzası çok önemli Körfez'in. Gediz Havzası'yla ilgili ciddi kirlilikler de var. Bunun Körfez'in üzerine baskısı çok fazla.
Bunların da bir bütün olarak değerlendirilmesi ve Körfez'in herkesin daha güzel yaşayacağı bir ortam haline gelmesi, denizin temizliğine katkıda bulunması lazım. Onun için bütünsel bir havza planlaması yapılması gerekiyor. Bu devreye girdiğinde daha önce üç fazla altı yüz beş bin metreküp gündü. Şimdi sekiz yüz yirmi bin metreküpe çıktı. Biz bir çalıştay yapmıştık Kasım ayı sonunda. O çalıştayda üç aşama ortaya çıkmıştı. Acil e, eylem planları. İzmir Büyükşehir Belediyesi bu acil eylem planlarını hayata geçirmek için uğraşıyor. E, bu İZSU'nun e, yaptığı çalışmalarla. Bunlardan bir tanesi dördüncü fazın hayata geçirilmesi. Altyapının e, daha da iyi hale getirilmesi için İZSU'nun planları var. Bir de tabii Körfez'in bir kendi içerisinde bir sirkülasyon problemi var. Bununla ilgili de bir sirkülasyon projesi var aslında. Uzun dönemde yapılması gereken çalışmalardan bir tanesi bu. E, bu sirkülasyon e, kanalı dediğimiz kanal aslında bir derinleştirme projesi ki e, Körfez'e giren deniz suyu Körfez'de daha fazla beklemeden ve niteliğini yitirmeden hemen kuzeyden çıkması gerekiyor. Bununla ilgili İzmir Büyükşehir Belediyesi projelerini tamamladı ve Çevre Bakanlığı'na sundu. ÇED onayı var. İmar iznini Çevre Bakanlığı'ndan bekleniyor ama Çevre Bakanlığı henüz onunla ilgili imzalamadı. Körfez'le ilgili bütün sorumluluk bakanlıkta, merkezi hükümet. Ama karasal, özellikle şehirle ilgili karasal altyapı kirletici şeyleri de belediye. Zaten bu bir bütünsel bir olay. Ee, bakanlık ve merkezi hükümet ve yerel yönetimlerin birlikte çalışması gerekiyor. Ama merkezi hükümet şu anda uzakta duruyor. Denetlemeleri de e, özellikle Gediz üzerindeki denetlemeleri, kirletici denetlemeleri çok hızlı yapması ve ona göre önlemlerin alınması konusunda e, eylemde gecikiyor. İzmir Büyükşehir sorumlulukları var, o üzerine düşeni yapıyor ama bakanlık bekliyor. Körfez'in e, su kalitesinin iyileşmesi, e, Çiğli atık su arıtma yapılmasından sonra hemen beklemek e, bilimsel gerçeklere biraz aykırı. Çünkü bu zamanla ilgili bir şey.